sıfır saniye.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, e, videoyu durdurmuşum.
sıfır sıfır bir. sıfır. Kaydı durdur.
En son ne bahsediyordum? Telefona bağlamıştım
Telefonumu buldum. Wewalk, ses, tel, yukarı,
WeWalk'u. Hatta bağlantıyı
ko, konum keşf, Wewalk bağlı.
Heh. Şimdi tekrar WeWalk'umu bağlıyorum. Heh. Böyle bir ses çıkıyor bağlandığında.
Ana, şu, ko, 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 Wewalk bağlı, şarj yirmi beş yüzde.
Evet, şarjı yüzde yirmi beş. Bunun ka- şarj kademesi dört, pardon beş kademe. yüzde sıfır, yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş ve yüzde yüz şeklinde. Aynı şekilde size de söylediğim gibi benim ses kayıt cihazım gibi
Bağlantıyı kopar.
bağlantıyı kopar
Wewalk,
dediğimiz zaman WeWalk'a bağlantısını koparmış oluyoruz. WeWalk'um nerede? Buna bastığımız zaman WeWalk'tan bir ses çıkıyor. Mesela bu aynı şeyi telefon için de destekliyor. Sesli menüye girelim. Dokunmatik alana çift dokunuyoruz arkadaşlar. Bu arada bu baston görme engelliler için yapılmış. Bakayım.
Navi, keşfet. Navi, toplu taşıma.
Bir gir sesli menüye. Arkadaşlar bunun kurucusu var. Tabii ki. Kürşat Ceylan abi. Ee, ha, sesli menüye girdi.
Yerlerim.
Ee,
Telefonumu bul.
sizde böyle böyle gözükmeyecek. Yok bilmem yerlerim demeyecek. Sizde böyle navigasyon, başlat, konumumu kaydet, neredeyim gibi. Telefonumu bul diyoruz. Bakın telefonu çaldırıyor.
Kaydı, iki D, K, telefonumu bul. Zil ses.
Telefonumu buldum derseniz telefonu susturuyor. Bakın.
Sesli menü, yukarı git.
Sadece telefonumu bulun var.
Cihaz tercihleri.
Cihaz tercihleri var.
Ses seviyesi.
WeWalk'un ses seviyesini ayarlayabiliyoruz.
İ, kay, ses seviyesi, Wewalk, yüzde otuz üç.
Yüzde otuz üç.
otuz üç,
Yüzde yüz.
Yüzde yüz.
yüz
Yüzde altmış altı.
Yüzde altmış altı.
ve altmış altı şeklinde.
Ses seviyesi.
Ses seviyesi.
L E D aç kapat.
L E D aç.
L E D mesela siz e, Gece dışarıdasınız. Gören biri gece sizi dışarıda eğer WeWalk'unuzu açarsanız görebilir. Yani gezdiğinizi görebilir. Ama eğer L E D'i kapalı yaparsanız gören kişi sizin göremez.
Engel algılama.
Engel algılama.
Engel algılama var. Bu eskiden kademe şeklinde gösteriliyordu. Artık ay pardon. Eskiden bu sayılar şeklinde gösteriliyordu. Artık seçenek halinde gösteriliyor. Yani eskiden şöyle geçiyordu. seksen, doksan beş, yüz on, yüz on neydi? Heh. seksen, doksan beş, yüz on, yüz otuz beş, yüz elli, yüz altmış beş, otuz iki, otuz sekiz, kırk dört, elli üç, altmış beş şeklinde. Bu bazen kendi kendine değiştirilebiliyor. Engel algılamaya basalım.
En yakın.
En yakın.
En yakın,
Uzak.
Uzak.
uzak,
Orta.
Orta.
orta,
Yakın.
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 Orta.
Orta.
Uzak.
Uzak.
Ben uzak yapıyorum bunu.
Engel algılama.
Engel algılama.
Ses
Başka ne var?
Ses seviyesi.
seviyesi.
Cihaz tercihleri bu kadar.
L E D aç.
L E D aç kapat. Cihaz tercihleri.
Cihaz tercihleri.
Toplu taşıma.
Toplu taşıma.
Toplu taşıma.
Akşemsettin Camii Cebeci yönü, İ E T T.
Mesela buraya gidebilirim.
Camii, Cebeci yönü, İ E T T.
Toplu taşıma adları.
Toplu taşıma adları. Arkadaşlar bu bir, bir yerleri söylerken Google Metin konuşma motoru konu, konuşuyor.
Toplu taşıma adları.
Yani bunun sesini kaydetmişler. Menüleri söylerken de Yelda iki nokta iki yapmışlar. Yelda Premium High mıdır artık, Embedded High mıdır bilmiyorum. Onun sesini yapmışlar.
Buraya git.
Buraya git.
Bakın gördüğünüz gibi ses şeyleri aynı.
Akşemsettin Camii Cebeci yönü, İ E T T.
Akşemsettin Camii, Cebeci yönü, İ E T T.
Akşemsettin Camii, İ E T T.
Akşemsettin Camii, İ E T T.
Toplu taşıma. Keşfet.
Keşfet.
Hepsi.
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 Barlar ve kulüpler.
Barlar ve kulüpler.
Fitness ve sağlık.
Fitness ve sağlık.
Enstitüler ve üniversiteler.
Enstitüler ve üniversiteler.
Mağazalar ve hizmetler.
Mağazalar ve hizmetler.
Profesyonel ve diğer.
Profesyonel ve diğer.
Yemek ve kafeler.
Yemek ve kafeler.
Sanat ve eğlence.
Sanat ve eğlence.
Hepsi.
Hepsi.
Mesela hepsiye girelim. Bakalım.
Ne oldu?
Keşfet.
Keşfet.
Yerlerim.
Yerlerim. Yerlerimi görüntülemek için oturum açın. Menü kapandı.
Evet arkadaşlar.
Yukarı git. Ana sayfa. Yukarı git. Yukarı git.
WeWalk konuşan baston bu şekilde.
Wewalk. Hat. Kaydı. altı dakika yirmi yedi saniye.
Ben bunu bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar.
altı yirmi sekiz.
Çünkü çok fazla özelliği olduğu için bölüm bölüm yapacağım.
altı yirmi dokuz. altı otuz. altı otuz bir. altı otuz iki.
Mesela bu videonun başlığına
altı otuz üç. altı otuz dört. altı. Kaydı durdur.
WeWalk konuşan baston tanıtımı birinci bölüm diye yazacağım.
altı.
İkinci video, üçüncü video falan da gelebilir. <sighs> Daha fazla video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden e, çok fazla gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.